Size merhaba arkadaşlar.
Yine de merhaba arkadaşlar.
Bakın kalp limon ağacı.
Bugün sizin onu kes.
Keşke koklamak isterseniz koklarsınız.
Bugün sizinle birlikte uzaklaşma. Gel. Yaklaş. Olur. Bugün sizinle birlikte bir gün vlog geçireceğiz. Ve ilk öncelikle kameracımız Nihal. Kendini göster ya.
Merhaba.
Evet, e, ilk öncelikle ip oynayacağız.
Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Siz de kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın.
Evet.
Şurada çanta karıştırıyor biri. Burada biri de gülmekte.
Çantamı salar mısın?
Hayır.
Aa Zeynep benimkinden aynısı.
Sürme. Sürme.
Sürmüşler.
Aa benimki de aynısı kokuyor.
Güzel.
Evet arkadaşlar burada karıştırıyorlar birisinin çantasını. Kapatmıyorlar.
Ya hıyar.
O, o 11 TL'm var.
Arka... Yo.
Harcayalım mı?
Hayır. Biriktireceğim.
Evet arkadaşlar ilk öncelikle ne diyorum dayı?
11 değil.
Evet arkadaşlar ilk öncelikle ip atlayacağız. İzleyelim.
Onu oraya bırakma. Bırakma oraya ver bana.
Gel getir getir gel. Buradan başlıyorum.
Arkadaşlar bir dakika şunu şöyle bir kapatayım.
Nihal, se Nihal sesli Sergen.
Arkadaşlar bu arada şurada ikinci kattaki de benim evim.
Evet Nihal. Atla, yaklaş.
Evet şimdi koşuyoruz. Arkadaşlar bakın şimdi şuralarda kedilerimiz yaşıyor ama şu anda yok. Şurada Meryem var eve koşuyor arkadaşlar.
Selam. Telefonumu alayım tabii.
Arkadaşlar bu arada orada Zeynep burada.
Lan düşüreceksin sonra parasını vereceksin. 3000 TL.
Arkadaşlar bir de kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Meryem sesli.
Al Zeynep.
Tekrardan söylüyorum lütfen ama lütfen. Arkadaşlar şimdi burada gösteri yapacağız. Hadi gösteriye başlayalım. Dans yapıyoruz. Ve dans mı olur?
Hoppa.
Arkadaşlar şimdi burada bir tane küçük mola evi.
Arkadaşlar kapatmışım. Aa, Nihal'in çantasına kaçtı. Aynalı cüzdan var.
Ya tamam hadi kapat.
Yine paralar var. 11 TL var.
Diyoruz. Hadi Zeynep.
Oo.
Ya gel.
Manisi çok kızı.
Blackpink dansını yap.
Oo! <laughs> Zeynep 21 TL'si var bu kızın. Bile başka neler var?
Ya
Bir de başka gözlük.
Elleme mal mısın ya
Bakın bu
Ya bırak.
gözlük ve e, dudak stili.
Arkadaşlar şimdi başlıyoruz dansımıza. İlk önce ben yapıyorum. Bunu yapacağım ben.
Ismını best speech I like this. Pepper.
Smoke kanadı.
Chichi on like this.
Diyeceğim mi?
It's gonna the best speech I like this.
İki telefon bir bad bitch. İki telefon bir bad bitch.
Daha mı ileri bas speech I like this. It's gonna the best.
İki telefon. Bir.
Kapat.
Alo, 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 alo.
Arkadaşlar like atıp kanalımıza abone olmayı çok seviyoruz. Bay bay. Bay bay yapın.
Aha, aha, aha.
Görüşürüz arkadaşlar.
Alo.